Okuduktan sonra gece yalnız kalmak istemeyeceğiniz korku hikayeleri. 1. Karım gece beni uyandırıp evde bir hırsız olduğunu söyledi. Kendisi 2 yıl önce bir hırsız tarafından öldürülmüştü. 2. Hareket edemiyorum, nefes alamıyorum, konuşamıyorum veya duyamıyorum ve her zaman çok karanlık. Bu şekilde olacağını bilseydim beni yakmalarını tercih ederdim. 3. Ampulü değiştirip ışığı açtığında iki farklı gölgenin yansıdığını fark etti. Evde tek başınaydı. 4. Yan daireden gelen kahkaha sesleri yüzünden uyuyamıyordum. Oysa 3 ay önceki yangında orada yaşayan ailenin hepsi ölmüş, şu anda da kimse yaşamıyordu. 5. Telefonumda yatağımda uyurken çekilmiş bir fotoğrafımı buldum. Oysa ben yalnız yaşıyorum. 6. Yoğun geçen bir günün ardından eve geldim. Salona girdiğimde karanlıktı, ışığı açmak için elimi attığımda başka bir el hissettim. 7. Her gece uyumadan önce birilerinin ismimi fısıldadığını duyuyorum, buna alıştım. Ama her sabah uyandığımda vücudumda yeni kesiklerin oluşması beni rahatsız ediyor. 8. Dün ailem bana hayali bir arkadaş için çok büyüdüğümü ve artık ondan ayrılmam gerektiğini söyledi. Bu sabah onun cesedini buldular. 9. Canlı canlı gömülmek yeterince kötüydü. Kendi mezarımda yalnız olmadığımı fark etmek ise daha da kötüydü. 10. Aynaya baktım, yansımam bana göz kırptı. Sizi korkutan hangi cümleydi, cesaretin var mı yorumda itiraf etmeye?